Tuğ diyor.
Tu diyor da oradan <laughs> ben tükürük göremedim ya.
Tükürük yok yani. Şeyde yüzünü tutuyor çocuk. <laughs> Beşiktaşlı.
Enteresan, dur bakalım neler olacak.
Yukarıda Allah var diyor herhalde.
Yukarıda Allah var diyor, o dedi sen böyle yaptın diyor, yaptın diyor.
O belki de yukarıdan kar geldi, o tuğyu öyle zannetti.
O da olabilir, o da olabilir.
<laughs>
Dediğin doğru. O da olabilir. Belki hani yukarıda Allah var yerine ben tükürmedim.
Çünkü çünkü kamera çünkü yakından gösteriyor pozisyonu ve e, hani ağzından çıkan bir şey yok Melo'nun.
Fakat öyle öyle bir pozisyon ki şunu söyleyelim ben sevgili izleyiciler.
Yukarıdan da kar yağıyor.
İleri geri istediğiniz kadar oynatın.
Hiçbir şey yok.
Kimine göre evet var, kimine göre yok diyecek.
Ağızdan çıkan bir şey yok. Hayır, tuğ var da tuğ.
Tu.
Tuğ var yani.
Aksiyon yok ama.
<laughs> Ağzından çıkan bir şey yok.
Enteresan.
Çok enteresan. yetmiş üçüncü dakika, evet, çok konuşulacak.
Konuşulacak. Yani bugün baktığın zaman futbol gündemine işte bu maçın sonucu önemli. Bununla beraber Ertuğrul Sağlam'ın istifası, Şenol Güneş'in istifası, istifayı verdi sonra kabul etmedik dediler ama şu anda son durumda tabii yayındayız. Onu tam olarak bilemiyorum.
Bu arada Veli sarı kart gördü Beşiktaş'tan Ayhan.
Gündem bayağı kalabalık.
Onu da söyleyelim.
Sanırım Felipe Melo'nun bu pozisyonu da çok tartışılacak ileri geri.